İyi günler arkadaşlar. Bugün Muhasebe Info web sitemizdeki programlardan, burada da temel programdan biraz bahsedeceğim size. Şimdi bu programı nasıl kullanacağız ve programda neler var? Programdan ana hesapları kullanıyoruz ve program yaptıktan sonra program bize mizan, bilanço ve kâr zarar tablosu düzenleyebiliyor. Bunun için programa girdiğimizde şöyle bir ekranımız var. Şimdi bu ekranda hemen kayıt yapamıyoruz. Kayıt yapmak için Google'da, Drive'da ya da kendi hesabınızda bir oturum açacaksınız. Oturum açtıktan sonra burada dosya kısmında kopyasını oluştur diyeceksiniz. Programın kopyası oluştuktan sonra artık kayıt yapmaya başlayabilirsiniz. Burada kendi yapacağınız işlemlere bir isim verebilirsiniz. İşte genel muhasebe diyelim. Şimdi burada kayıt yaparken dikkat etmemiz gereken noktadan bir tanesi öncelikle sırayı kullanmıyor. Buraya herhangi bir şey kayıt yapmayacağız. Tarih kullanabilirsiniz. Buraya bir tarih yaptıktan sonra hesap kodları ile açıklamayı da yaparak kayıtlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Mesela ilk kaydımızı yapalım. Bu şekilde bir kayıt yaptıktan sonra program bunu izleyecektir. Mizan, mali tablo gibi işlemleri buradan da takip edebilirsiniz. Şu alt tarafta da sayfalarımız var. Bu da kayıt sayfasında kayıtlarımızı yapıyoruz. Mizan sayfasında mizan takip edeceğiz. Hesap planımızı buradan görebilirsiniz. Mali tablolar, bilanço ve kâr zararı buradan takip ediyoruz. Ve hesap izleyeceğimiz zaman da buradan bakıp burada da hataları izleyebiliyoruz. Şimdi biraz ilerleyelim. Diyelim satıcıya bir ödeme yapalım bankadan. Ve diyelim işte 4000 TL bankadan bir ödeme yapalım. Şimdi burada kaydı yaptık fakat dikkat ettiyseniz bir hata algıladı program. Şimdi bu hatalar sayfasını kontrol edin diyor. Buna bakalım. Burada diyor ki banka hesabı da bir problem olabilir. Buna dikkat etti. Bunu nasıl tespit etti program? Çünkü banka hesabı alacak kalanı vermemeli. Şu anda banka hesabı 4000 lira alacaktı. Yani olmayan bir parayı harcamış gibi görünüyoruz. Dolayısıyla program bunu bir hata olarak algılıyor. Mesela bunu verilen çek yaparsak düzelecektir. Bir hata kalmayacaktır. Veya mesela bir kayıt yaparken borç alacak eşitliğini sağlayamaz. Mesela 4000 yaptık. Borcuna 40.000 de alacağına yazdık. Bir sıfır fazla attık. Yine burada da program bize hatalar sayfasında bunu gösterecektir. Diyecektir ki ikinci kayda dikkat et diyor. İkinci kayıt hatalı olduğu için bilanço da eşit olmayacaktır diyor. Buna dikkat etmek gerekir diyor. Dolayısıyla ikinci kayda bakıyorum. Şurada sıra numarasını kendi vermiş oluyor. Ve eğer hatamızı fark ettiysek düzeltebiliyoruz bu şekilde. Mesela bir satış kaydı yapalım. Şimdi buraya kadar kayıtlarımızı yaptıktan sonra burada tarihleri siz belirleyebilirsiniz. Kayıt yaparken şuna dikkat edin. Her kayıt arasında bir boşluk bırakırsanız kayıtlarınız daha anlaşılır olacaktır.
Boşluk bırakmadan yaparsanız bir problem olmaz. Fakat burada hangi kaydı hangi sırada yaptığınızı program bilemeyecektir. Mesela şunun altına bir kayıt daha yapayım. Bu şekilde bir tahsilat kaydı yaptığımızda şimdi burada bir problem yok. Fakat bir kaydı ne yapmış olduk? Birleştirerek yapmış olduk. Normalde bunu ayırarak yapmamız lazımdı. 4 tane kaydımız var ama 3 tane kaydımız varmış gibi algılıyor program bunu. Bu yüzden aralara birer boşluk bırakarak yaparsak program bunu rahatlıkla sırayı takip edecektir. Dediğim gibi sizin sıraya herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela 5 yazdık buraya diyelim. 5. sırada ama program burada bozuluyor. Buna dikkat edin. Kullandıkça program size bazı hatalar, bazı uyarılar verecektir. Bunlara dikkat ederek kayıtlarınızı sürdürebilirsiniz. Bütün kayıtları yaptıktan sonra mizan kısmında anlık mizanları izleyebilirsiniz. Mali tablo kısmında bilançoyu izleyebilirsiniz. Kar zarar durumunu izleyebilirsiniz. Hesap izle kısmında da hangi hesapları kullandıysak ve hangi hesapları izlemek istiyorsak buradan izleyebilirsiniz. Bunu bir büyük defter kaydı gibi düşünebilirsiniz. Yani burası günlük defter, burası da büyük defter kayıtlarının izlendiği yer olarak düşünebilirsiniz. Mesela alıcılar hesabına bakalım. Ne yapmışız? Üçüncü işlemde ve dördüncü işlemde bunları kullanmışız. Açıklamalarımız ve borçlu ve alacaklı kalanı şu anda 4000 lira gösteriyor. Bu şekilde kayıtlarınızı burada takip edebilirsiniz. Ödevlerinizi yapabilirsiniz. Küçük bir işletmenin muhasebe kayıtlarını sürdürebilirsiniz. Veya muhasebe öğrenmek için de bu programı kullanabilirsiniz. Kayıtları yaptıkça mizanınızı, mali tablonuzu izler. Hatalarınız varsa buradan da hatalarınızı görmeye çalışabilirsiniz. Tabii program her türlü hatanızı göremeyebilir. Mesela yaptığınız kayıt 7000 lira değildir de ya da doğrusu satış 8000 lira bir satışsa program bunu sizin yerinize bilemez. Dolayısıyla bunu bir hata olarak algılamaz. Yani normalde 7000 liralık bir satış 8000 lira olarak girmişsen bunu senin farkına varman lazım. Program bu tür hataların farkına varamayabilir. Çok zor bir kullanımı yok. Kullandıkça alışacaksınızdır. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim.